Açalım burayı.
Efendim, efendim, çok tekrar söylüyorum. Ereğli'de gördüğünüz ilgiden memnun musunuz efendim?
Ereğli'de gördüğüm ilgiden çok memnunum. Ortaca köyünde. Şimdi basına son birkaç kelime ediyorum. Ondan sonra onlar ayrılacak. Kendilerine çok teşekkür ederim. Bugün bütün bir gün bizi takip ettiler. Önce basın mensuplarımızı bir alkışlayalım. Allah onlardan razı olsun. Onlar olmasa yanmışız. Çok teşekkür ederim.
Ereğli'de gördüğünüz ilgiden memnun musunuz?
Evet, şimdi Ereğli'de gördüğüm ilgiden çok memnunum. Niye memnunum? Çünkü biz gerçekleri öğrenmek üzere o insanların, esnafın, işsizin, kadının, gencin, çiftçinin, köylünün, besicinin derdini öğrenip onu kamuoyuna mal etmek üzere burada olduğumuz için bir kere insanlarımız, Ereğlili kardeşlerimiz bu samimiyetimiz sebebiyle kalplerini, gönüllerini bize açtılar, bilgilerini bize açtılar. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki genel seçimlerde milletvekilliğine Ereğli'ye kaçıncı sırayı vereceksiniz?
<laughs> Harika. Ha? Çok iyi ya. Çok iyi. Onu sonra senden konuşalım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok iyi ya. Süper.
Al mikrofonu.